Ben Ruken Ekinci Batman doğumluyum. Ben daha çocukluğumdan bu yana sanatı seven biriydim. Doğanın renklerini seven biriydim. Olanaksızlıklardan dolayı ben yani her şeye böyle sanat gözüyle baktım. Yani nasıl değerlendirebilirim? Yani bir taşa, toprağa baktığım zaman bile bunu nasıl sanatsal hale getirebilirim düşüncesi ortaya çıktı. Artık malzemelerle, toprakla, evimdeki malzemelerle, mutfak malzemelerimle başladım. İnsan bir şey isteyince ciddi anlamda başarabiliyor bunu. Batman'da açtım. 30 eserle ben başladım. Özgün bir, kişisel bir sergiydi. 6 ay, 7 ay sonra Diyarbakır'da açma kararı aldım. Diyarbakır'daki açılışımı Sayın Türkan Elçi tarafından açıldı. Çok onur konuğumdu benim zaten. Çok değer verdiğim bir kadın. Kendisi de aynı zamanda sanatla ilgileniyor. Kendisi geldi, açtı. Sanatseverler geldi, yani ilgi görüyor. Benim coğrafyamdaki insanlar, burada, bu bölgedeki insanlar gerçekten de ilgi alakayla geldiler zaten. Güneydoğu bölgesi benim coğrafyam. Yani Mezopotamya, o kadar tarihe tanık olan bir milletiz yani. Ben bunları eserlerimde göstermek istedim. Tablolarımda Tahir Elçi var, Ape Musa var. Bunlar benim coğrafyam insanlarıdır yani. Yaşama güzel şeyler katan değerli insanlardır. Ben bunları yaptım. Tahir Elçi, barış için mücadele eden, hukuk için mücadele eden bir insan. Dört ayaklı minare, Diyarbakır sembolizen dört ayaklı minarenin önünde basın açıklaması yaparken, savaşı durdururken katledildi. Barışı katlettiler.
Ben aslında ölümsüzleştirdiler onu. Ben onu ölümsüzleştirdim. Külden, kömürden ben tekrar onu yarattım. Bir anka kuşu gibi. Elçinin çığlığı. Dört ayaklı minarenin altında duyulur elçinin çığlığı, namlunun sesi. Bir adım lazım terazinin eşitliğine. Evet, eşitlik lazım o adımın vazgeçilmesine. Bu bir aslında bir annenin barış çığlığıdır. Mezopotamya'daki kadının sessiz çığlığı. Bir yanı doğa, bir yanı barış, bir yanı savaş. Buğday yerine yani savaş aletlerini öğütüyor. Bu öz dayım Habib Kılıç. Diyarbakır cezaevinde kalmış 12 Eylül'de. Çocukluğumun yarım kalmışlığı katledildi. Benim çocukluğum katledildi yani. Onu kahve telfesiyle yaptım. Benim için çok değerli olduğu için öyle bir portre çıkardım. Emekçiler var. Her alanda mücadele edenler var. Evrensel düşünürsek demir çeneli kadınlar var. 1885 yılında kadın hakları benim kimliğim için mücadele etmiş. Haklarım için mücadele etmiş 3 tane kadın var ortada. Ben bir anneyim, bağımsız yaşıyorum. 2 çocuk annesiyim. Çocuklarımla beraber yaşıyorum ve benim herhangi bir atölyem yok. Kendi evimde yapıyorum. Benim şartlarım çok zor. Yaşam koşullarım çok zor. Ekonomik anlamda da, fiziksel anlamda da çok yorulan bir kadınım. Dışarıda çalışıyorum. Yani zor koşullarda çalışıyorum, emek veriyorum. Ondan sonra eve geliyorum. Çocuğun sorumluluğudur, evdir, şudur, bir sürü sorunlar var. Ama şöyle bir durum da var. Ben sanat yaptığım zaman, çizim yaptığım zaman, herhangi bir şey ortaya çıktığı zaman beni motive ediyor zaten. Bütün yorgunluğumu alıp götürüyor. O kadar güzel odaklanabiliyorum ki ben bundan mutluluk duyuyorum. Yani sanat demek zaten üretebilmek demektir. Ben çizim yaparken yani kahve telfesiyle başladım başta zaten. Halı vardı. Ben hani korumak için şey yaptım da bazen sanat yapınca, bir şeyler üretince kendini kaybediyorsun. Bir bakıyorsun farklı yerleri kirletmişsin. Halı bayağı bir kirlenmişti. Ben de halıyı değerlendirmek istedim. Zaten artık temizlenmeyecekti. Halının üzerine ben demir çeneli kadınları işledim. Çocuğumun kıyafetini kullandım. Kömür kullandım. Sigara külü kullandım. Alçı kullandım. Pamuk kullandım. Sünger kullandım. Yani atık malzemeler kullandım ben bunlara. Ve ben sanata boyut kazandırdım aslında. Demir çeneli kadınlar benim için çok önemli. 3 kadın.
Sanat güzel bir şeydir. Yani sahip çıkmak gerekiyor. Yani bir canlıysan sanatı sevmen gerekiyor aslında yani. Çünkü güzellikler katıyor sana, seni anlatıyor. Bir Türkiye'de sanat değer görmüyor. Katkı yapılmıyor, o destek sunulmuyor. Yani ben açık söyleyeyim, yani savaşa olan katkı eğer sanata olmuş olsaydı bugün çok güzel sanatsal şeyler ortaya çıkacaktı. Batman'da ben 30 eserlerimle ben sergi açtım. Diyarbakır'a özel, Diyarbakır içinde 4 eser daha ben ekledim. Amytismekan gelen sanatseverler 34 tabloyla sanatseverleri görmesini isterim yani. Bekliyorum.